İstanbul Sanayi Odası tabii aynı alanda e, iş yapan insanların bir araya gelip kurduğu bir meslek kuruluşu aslında, bir e, tarifini öyle yapmak lazım.
İstanbul Sanayi Odası Meslek Komiteleri Ortak Toplantısı yaklaşık üç yüz sanayicinin katılımıyla düzenlendi. İstanbul'un gelecek vizyonunda sanayimizin yeri, sorunlar ve çözüm önerileri başlıklı toplantıda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu da bir konuşma yaptı.
İstanbul Sanayi Odası e, bu konuda e, gerçekten e, ilgili ve e, işin içinde olan, İstanbul'u ilgilendiren hususlara katkı sunma ve içinde olma gayretini gösteren kurumlarımızdan olduğu için de ben buradan teşekkür ederim. Hem başkanına, hem yönetimine, hem üyelerine.
Ekrem İmamoğlu, İstanbul'un geleceğini konuşmamız lazım diyerek plansız yapılan yeni bir İstanbul'un planlandığını vurguladı.
İstanbul olarak e, birçok konuda nasıl bir yolculuğa sahip olmamız gerekir? Bugünü, yarını ve geleceği konuşmamız gerekir. Önemli bir başlık. Ulaşımı, yerleşimi, sanayi, yolları, işte havalimanları vesairesiyle birlikte birçok konusuyla, hatta kanalı, şusu busu birçok projesiyle çöpe atılmış bir planın yerine yeni bir İstanbul tariflenmiştir ve planlı bir tarif değildir.
İstanbul'un marka değerine vurgu yapan İmamoğlu, İstanbul'un dünyada bir benzeri yok dedi.
Az önce marka kavramından Sayın Başkanımız bahsetti. Yani Allah'ın nimeti İstanbul diye bir marka dünyada bir benzeri yok. Yani dünyanın bana göre en önemli beş markasından birisidir İstanbul. Şehirler arasında demiyorum, bakın isim olarak, bilinirlik olarak, yani herkesin zihnindeki yeri olarak baktığınızda muazzam bir markanın sahibiyiz.